Yağmur yağdığında bir de iftar vaktinde Iğdır evde kalıyor herhalde. İnsana dair her şey Mirtalip Yalçın Prodouction ile Iğdır'da devam ediyoruz arkadaşlar. Iğdır merkeze doğru ilerliyorum şu anda. En son korona videosunu atmadan önceki dönemden bu yana çarşıya çıkmadım. Yine acil bir işim çıktı. Onu halletmeye gidiyorum. Çıkmak zorunda kaldım çünkü. Bakalım merkez nasıl, insanımız dikkat ediyor mu? O tepki videosuna karşılık bir sonuç alabilecek miyiz diye merak ediyorum. Ama düşüncelerim değişmedi. Yine aynıdır diye düşünüyorum. Bakalım birazdan göreceğiz. Yorumlarda da belki işi olanlar vardır diye yazılmış senin gibi. Tabii benim gibi işi olanlar da olabilir. Ama bu maske takmamak, sosyal mesafeyi korumamak anlamına gelmiyor. Bunları dikkatli bir şekilde eldivenini takacaksın, maskeni takacaksın. Temiz bir şekilde hareket etmen gerekiyor. Ama bu ne kadar uygulanıyor biraz insanı şaşırtıyor açıkçası. Şimdi meydana doğru ilerleyip detayları inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, işimi hallettim. Şimdi e, aracıma doğru ilerliyorum. Çarşı yine kalabalık. Maşallah herkes dikkat ediyor. Herkes de maske, sosyal mesafeyi herkes korumuş. Aha da gördüğünüz gibi. Sürekli kendimi alıyorum çünkü insanları da tedirgin etmek istemiyorum, niye beni çekiyorsun diye. Şu anda bu e, Cumhuriyet Caddesi dediğimiz yer, kuyumcuların olduğu bölge, ana baba günü. Ama ben e, oraya girmek istemedim. Çünkü insan tedirgin olabiliyor. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğim. Bakalım araçlardan geçebilecek miyiz? Hani iş çıkış saati de değil. Şu anda saat iki gibi bir durum. Yani bakacağız. Maske takan var, takmayan var. Dikkat eden var, etmeyen var ama bir şekilde insanlar bilinçsiz bir şekilde sokaklarda hala ve dikkat etmiyorlar.
Şöyle kaçarak ben ilerleyeyim. Hani kameranın arka tarafından geçenleri kontrol ettiğiniz zaman aslında anlaşılıyor ne kadar dikkat edilip edilmediği. Tabi burası banka, banka önü. Duranlar, sabit duranlar hariç tabi. Onun dışında bayağı bir böyle yürüyüşe çıkan insanlar mevcut. Şimdi yolumu biraz uzatacağım. Cumhuriyet Caddesi'ne girmeyi düşünmüyorum zaten o aradan. Çünkü kalabalık yani, sosyal mesafe yok denecek kadar yüksek. Şimdi buradan karşıya geçebilirim aslında. Ya da biraz daha ilerleyeyim camiye doğru. Caminin diğer tarafından dönüşü sağlayacağım. Şöyle ilerleyelim. Bu videoyu çekme amacım aslında, merhaba dostum, İnsanlara farkındalık kazandırmak, bilinçsiz bir şekilde sokağa çıkmamak aslında. Tabii şu ana kadar da video izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Önceki video çekimime göre maske takan insanları görebiliyorum. Şöyle bir görünüyor mu arka taraf, böyle yürüyen insanları fark ediyorsunuz zaten. Şöyle de çekebilirim. Karşıya doğru geçebilirim. Hani anlatmaya çalıştığım bu koronavirüsü basite indirgemeye çalışan insanlar var. Komplolar var söyleniyor insanları korkutmak için, şudur budur. Tabii ben bunlara inanmıyorum. Gerçekten bir virüs var ve insanları tehdit edecek bir seviyeye gelmiş. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu arka tarafta olan kalabalığı. Şimdi bu arada polis uyarıyor, söylüyor. Diyor ki mesafeyi koruyun, dikkat edin diye, ama öyle pek dikkat edecek gibi görünmüyorlar. Hani jandarma olsun, polis olsun, nereye kadar? İnsan bilinçsiz olduğu takdirde ne kadar dikkate alabilir? Tabii buna uyan insanlarımız çoğunlukta aslında. Sonuçta iki yüz bin kişilik bir şehir burası. Çok büyük değil ama dikkat edilmiyor maalesef.
Şimdi şuradan geçelim. Şöyle görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arka taraflar falan maskesiz, tedbirsiz. Bazı bankalarda sosyal mesafe korunmamış zaten. Ya aslında benim tarzım değil böyle koronavirüsü videosu çekmek. Genelde bisiklet ve doğa videoları çekiyorum. Direksiyon dersleri vesaire. Hoşuma giden, kafama göre takılıyorum aslında YouTube'da. Yalnız bu şekilde insanları görmek insanın canını sıkıyor. Tedirgin oluyor. Kendi düşüncesi bir yana, diğer insanları maalesef şey yapıyorlar. Önemsemiyorlar sağlıklarını. Bir farkındalık yaratmak için aslında bu video çekiliyor şu anda. İnşallah. Merhaba abi, kolay gelsin. Evet, Defacto civarındayım. Şöyle. Girmeyeceğim. Zaten burada polis bariyerleri var. Şöyle göstereyim bir kere. Yeterli. Şöyle. Buradan vali yolu üzerinden gideyim. Allah. Nazar mı değecek ne? Şöyle karşıya geçebilirim aslında. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi Defacto'nun önünü? Hepsinin işi var bunların. Hepsinin domates almaya ihtiyacı var zaten. Yani bulaşmayı bulaştırmayı önemsemiyorlar. Yani çıkıyorsun, tedbirini al, eldivenini al. Maskeni tak. Nedir yani bu? Yani, yani bu pandemi savaşını birlikte yenebiliriz. Hep birlikte başarabiliriz. Yani bir tek Iğdır'da yağmur yağdığında bir de iftar vaktinde insanlar evine çekiliyor. Onun dışında maalesef insanımız dışarıda olabiliyor. Şöyle yan tarafları da çekelim. Buradaki insanlar rahatsız olmasınlar diye bu şekilde çekiyorum şu anda. Kolay gelsin dostum. <clears throat> Emekçi arkadaşlarımızı da unutmuyoruz. Onlar da çalışıyor. Ekmek parası için özel sektörde olan var. Birebir kendi işini yapanlar var. Ama nedir ki?
Onları tenzih ediyorum. Sonuçta mecburlar. Benim gibi ya da şu anda beni dinleyenler gibi. Ama nedir? Bu kalabalık benim hoşuma gitmiyor. Iğdır'a yakışmıyor açıkçası. Şöyle. Şu an merkezden uzaklaşıyorum. Vali yoluna doğru ilerliyorum. <clears throat> Yani önceki videoya göre izlemişseniz eğer şunu söyleyebilirim. Pek bir değişen bir şey yok. Yani yaklaşık bir ay, üç hafta oldu herhalde en son çıkalı. Da mecburiyetten bir işlem vardı. Onu yaptırmak zorundaydım. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Şöyle ilerleyelim dostlar. Size tavsiyem şu olacak. Ee, bu virüsten uzak kalabilmek için evlerimizde kalıp temiz olmamız. Biliyorsunuz aslında televizyonda, sosyal medyada kontrollü bir şekilde <laughs> izliyoruz yani merak ederek. Ne yapmalıyız ki bundan korunmalıyız diye. Bu sosyal mesafe çok önemli. Alışverişlerimizi aylık yapalım. Ne olmuş yani, al aylık koy buzluğuna ya da dengeli bir şekilde bunları kullan, değil mi? Bunlar yapılabilir. Yani adamın evde canı sıkılıyor. Çıkıyor dolaşmaya, gezmeye. Sonra da şöyle şu ara sokaklarda dolu bu arada. Bilerek şu anda çekmiyorum herkesi. Sonuçta dikkat edilmesi gereken noktalarda. Ama şu anda benim gözümde <laughs> gördüklerim kalabalık. Seslerden de duyuyorsunuzdur. Böyle beş altı kişi ilerliyor. İlerlesinler. Yapacak bir şey yok. Buradan şeye doğru yakın bir yerden döneceğim. Direkt eve kaçmayı düşünüyorum. Altına, videonun altına yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Iğdır'da, Tuzluca'da, Aralık'ta, Karakoyunlu'da durum ne şekilde? Şu anda Iğdır'da gayet rahat bir durum var. O yüzden böyle can sıkıcı durumlarla insan karşılaşabiliyor.
Şu anda bu videoyu çektiğim e, zaman da yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika önce kadar deli gibi bir yağmur yağdı, fırtına şeklinde. Yani düşünün <laughs> o yağmurdan sonra herhalde cana geldi insanlar, dışarı çıkıyor böyle. Hani insan evinde kalır, dışarı çıkmaz. Az önce de belirttiğim gibi bir e, yağmur yağdığında bir de iftar vaktinde Iğdır evde kalıyor herhalde. Yani sosyal medyadan da paylaşılıyor. Instagram üzerinden, YouTube'dan tehlikenin durumunu, Iğdır'la ilgili, Iğdır evde kal, evde kal Iğdır, evde kal Türkiye diye. Yani pek uh, pek bir bunu önemseyen insan yok. Şu an meydana yakın bir alandayım. Arka taraftan görüyorsunuz zaten. İnsanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için dışarıdalar şu anda. O yüzden, yoksa niye çıkalım ki dışarıya, değil mi? Herkes evinde zaten. Mecbur kaldık çıktık o yüzden. Yoksa niye çıkalım? Ama günah ya. İnşallah son bulur. Tabii ben bu cümleleri kullanıyorum. Temennim insanların kalabalığa bak ya. Bu, bunu görmesi ve bu kalabalıklara uyarı anlamında bir cevap verilmesi. Çünkü paylaşıldıkça bu kendimizden başlıyor. Sonra yakın ailemizden, ebeveynlerimizden başlıyor. Sonrasında da akrabalar, arkadaşlar, iş arkadaşları diye devam ediyor. Biz bu telkinleri, bu uyarıları yaptığımız takdirde ne olacak arkadaşlar? Dikkat edilecektir mutlaka.
Bu eve girersen senin beynini dağıtırım.
Bu arada videoyu sonlandıracağım artık. İşimi hallettim. Evime döneceğim. Kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Videoyu da beğenin bu arada. Yorum yapmayı da unutmayın. Nedir bu Iğdır'ın hali diye. Nereye gidiyoruz? O yüzden dikkat etmeliyiz. Mesaj bu. Uyanık ol, dikkat et. Ve sosyal mesafeyi koru. Iğdır'da problem bu. Maskeni tak, eldivenini tak. Yani şu ağaçlar yeşermiş. Çok güzel.
Bu doğayı, bu ilkbaharı yaşamak bizim elimizde. Eğer bu şekilde sorumsuz olan insanlar oldukça bu yeşili yaşayamayacağız. Belki daha kötüsü olacak. Yani bir İspanya, İtalya, Amerika olmak istemiyoruz. O yüzden bu videoları çekiyorum dostum. Hadi bu kadarı yeterli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.